Merhaba. Son, e, zamanlarda şahit olduklarım, e, bu videoyu yapmama bir neden. Belki de bir seri olacak bilmiyorum ama annelerin kendilerini koruması gerektiğini hissediyorum. Çünkü yoruluyorlar ondan sonra. Sonra da işte çocuk, e, böyle, ben yapıyorum ama o olmuyor. E, çocuğa karşı öfke beslemeye başlıyorlar. Çünkü her şeylerini veriyorlar ve e, doğduğu andan itibaren bebeğin bütün yaşam alanlarını işgal etmesine izin verdikleri için gerçek anlamda, e, yoruluyorlar. O anda onlara doğal geliyor. Neden ya benim yanımda kalsın? Yo yo ben ondan ayrılamam. Ama bu on sekiz aya doğru gittiğinde tam bir felakete dönüşmeye başlıyor. O yüzden önceden ailelere bir, e, destek vermek gerektiğini düşünüyorum. Bu da onun ilk videosu olsun. Neden çocuk anne yanında yatmamalı? Ya daha doğrusu annenin odasında yatmamalı, yatak odasında. Eee, gene, e, az önce söylediğim şeyden başlayayım. Çocuk doğası gereği, e, doğduğu yaşamı, hayatı işgal eder. Yani anne, ebeveynlerin hayatını işgal eder. Ve orada çok talepkardır, inanılmaz talepkardır. Ve sizin kendinizi koruyacağınız, kendi kimliğinizi koruyabileceğiniz, oraya sığınıp zaman zaman, e, kendinizi tamir edeceğiniz alanlara ihtiyacınız vardır. Evde de bu alan en güzel yatak odasıdır. Evliliğinizi de korumuş olursunuz böylece. Ben hep şunu söylüyorum. Çocukla istediğiniz kadar aynı odada yatabilirsiniz ama bu oda lütfen yatak odanız olmasın. Çocuğun kendi odasında, kendi yatağında, e, kalmasını sağlayın. Siz o odaya taşının. Bunun nedenlerini söyleyeyim. Bir tanesi, çocuk doğduğu anda annenin yatak odasına getiriliyor, ebeveynin yatak odasına getiriliyor. Orada kendini güvende hissediyor, mutlu hissediyor ve belli bir süre sonra sen git deniyor ona. Bu daha büyük bir travma değil mi? Daha zor değil mi? Neden diyor? Bu zamana kadar buradaydım. Siz ikiniz de beraber yatıyorsunuz. Ben de sizinle yatmak istiyorum. Ama bu mümkün değil, değil mi? Bunu algılayamaz çocuk. O sürgünü anlayamaz. Ve bu, bu gerçekten sıkıntı oluyor çocuklar için. Bu süreçlere eşlik ettiğimde çok iyi görüyorum bunu. En zorlanılan şey çocuğu başka odaya çıkarmak. Alışkanlıkları değiştirmek zordur. Bu memeyi bırakmak kadar zor bir şey.
Artı annenin yanında kaldığında annenin kendine ait hiçbir yeri kalmıyor. <laughs> Bu kadınlar tuvalete giderken bile e, çocuklarıyla gitmek zorunda kalıyorlar. Peki nerede sakinleşecek? Yoruluyorlar çünkü. Yorulmamaları mümkün değil. O yüzden ebeveyn olacaksanız lütfen çocuğun yatak odasını annenin de oraya taşınacağı şekilde hazırlayın. Ve kendi yatak odanızı e, kurtarılmış bir <laughs> bölge olarak şeyde tutun, hazırda tutun. Bir başka şey, annenin kendini koruyabilmesi için, buna da daha önce değindim, Ee, insanlara fırsat vermesi gerekiyor. Yani babanın e, kendi rolünü üstlenebilmesi için babaya alan açması gerekiyor. Birçok annede gördüğüm şey, babaya komut veriyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, bunu neden yapmadın? Yapacağı varsa da adam yapmaz yani. Bu, bu, bu gerçekten doğru bir şey değil. Ee, biz kadınların ebeveyn şeyin babanın e, ebeveynliğini yönetme gibi bir şeyimiz yok. Öyle öyle bir şey yok. Babalık ayrı bir şey. Bizim onu anlamamız da mümkün değil. O apayrı bir şey. Onu biz yönetemeyiz. Biz onlardan daha ebeveyn gibi davranıyoruz. Ben senden iyi biliyorum. Çocuğu şöyle tut, böyle bırak ya, kendi yanlışlarıyla yapıp kendi yanlışlarıyla öğrensin. O onların öyküleri. Ama o alana da sızıp sonunda ee, sizinle mi uğraşacağım deyip adam evden kaçıyor. Sonra da tek başına mı doğurdum bu çocuğu oluyor. Zaten Türk toplumunda e, geçmişten gelen çok ciddi sıkıntılar var. Çünkü ebeveynliğin ne olduğunu bilmiyor. Babalar sadece dışarıda iş görmeleri gerektiği fikrine kapılmış durumda. Böyle bir baba tarafından yetiştirilen çocuk baba olduğunda o da aynı şekilde gidiyor. Zaten sıkıntılı. Bir de biz e, kadınlar onların alanlarına bulaştığımızda ya da çocuğun e, ihtiyaçlarını görürken onları dışarıda tuttuğumuzda kendilerine yer bulamıyorlar. Bir erkek de çocuğu de, e, yıkayabilir, altını değiştirebilir, onunla baş edebilir. Bu yetenekleri var. Fırsat verelim lütfen. Annelerin ilk aylardan itibaren kendilerine ait, kendi isimlerini tekrar hatırlayabileceği, kendi kimliklerini, hani bebek doğmadan önce, belki evlenmeden önceki kimliklerini hatırlayabilecekleri zamanlara ihtiyaçları var. <clears throat> Bu zamanları koymak zorundasınız. Başta iki emzirme arasında bir dönem çıkıp bir yürüyüş olabilir. Bir iki saatlik, üç saatlik yürüyüş olabilir. Daha ilerleyen dönemde ki bence bu altı aydan sonra ek gıda başlandıktan sonra haftada bir en azından bir yarım gün evden çıkmak olabilir. Aynı hakkı babaya da tanıyayım bu arada.
Bunları yapmadığınızda iki yaştan sonra bize şey diye geliyorsunuz yani bu çocuk yaptım ben her şeyi yaptım ama olmuyor. Aslında olmayan sizin sürdürülebilir bir ebeveynlik yapmamanız. Ebeveynliğin sürdürülebilir olması lazım. Kural yok, şey yok, e, sınır yok. Bu sınırlar üzerinde çok konuşuyorum zaten son zamanlarda. E, bunlar olmadığında ebeveynlik inanılmaz derecede yorucu olmaya başlıyor. Sonra da başına çık-, başa çıkılamıyor ve çocuk bir tür evde um, ya emin olun düşman gibi görülmeye başlanıyor. Bir ispat çabası. Ben iyi bir ebeveynim ama bu çocuk olmuyor. Ben her şeyi yapıyorum ama bu çocuk olmuyor. Olmayan dediğim gibi sizin sürdürülebilir bir ebeveynlik yapmamanız. Çocuk bizim hayallerimizi gerçekleştirmek için dünyaya gelmiyor. Ben yat deyince yatacak, kalk deyince kalkacak. Biz böyle yaşayabilir miyiz? Değil mi? Bütün isyanlar buradan çıkıyor. Başkasının, e, başkasının tahakkümü altında yaşayamıyoruz. Ama uyumlanabiliriz. Sınırlar belirleyebiliriz. Dengeli bir ilişkide var olabiliriz. Ama birisinin devamlı bizi yönettiği ve onun istediği şekilde yaşamamız istendiğinde kıyamet kopuyor. E çocuklar da kıyamet koparıyor. Ben varım diyor. Niye atıyor? Bil bakalım niye atıyor? O yüzden ebeveyn olurken ne olur kendi kimliğinizden bu kadar vazgeçmeyin. Yatak odanızdan vazgeçmeyin. O özel bir alan olarak sizde kalsın. Çıldırdığınız anlarda orası işgal edilmemiş bir alan olduğu için içine girip çok rahatlayabileceğiniz bir mekana dönüştürebilirsiniz orayı. Yeteri kadar, istediğiniz kadar çocuğunuz yanında yatın ama o da ayrı olmalı. Ki sizin rahatlayabileceğiniz ve bu küçük mekanlar da daha da önemli. Gerçekten küçük mekanlarda daha da önemli. Çünkü o sıkışıklık hali insanlarda gerçekten çok erken patlamalara neden oluyor. Bir de yardım almaktan çekinmeyin. Kendinizi eğer tükenmiş hissediyorsanız bir psikologla görüşün. Tek başına zorlukların üzerinden gelmek zorunda değilsiniz. Bu olmuyor genelde. Bastırmak oluyor. Sorunları halletmiyorsanız sırtlanıp yürüyorsunuz demektir. O da ebeveynliğinizi olumsuz etkiliyor.
Bu herkes için olumsuzluk olarak gele-, gelecekte sizi bekliyor. O yüzden gerçekten sonra büyüsün, bir yaşından sonra, iki yaşından sonra değil, şimdi eğer tükenmiş hissediyorsanız lütfen bir an önce yardım alın. Bütün emekleriniz heba olmadan. Bu zamana kadar iyi götürmüş olabilirsiniz ama bundan sonra iyi götürebileceğiniz anlamına gelmiyor. Kendinize iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.